Ramazan, milyonlarca insan için bir araya gelme, paylaşma ve manevi değerleri tekrar hatırlatan önemli bir dönemdir. LCW.com olarak bu dönemin anlamını gözeterek teknoloji ve veri odaklı bir strateji belirledik. Amacımız Ramazan döneminde kullanıcılarımızın ihtiyaçlarını daha iyi anlayarak müşterilerimize etkili ve hedefe yönelik araçlarla ulaşmaktı. First party datamızla yola çıktığımız bu projede kullanıcı gizliliğini de ön planda tuttuk. 3 yıllık veriden şehir ve tarih saat bazlı Ramazan, iftar ve sahur dönemleri için her bir şehir özelinde iftar, sahur saatlerini belirleyerek Ramazan, iftar, sahur ve harici dönemlerini farklı kırılımlarda boyutlandırdık. GA4 ve Adjust üzerinden ulaştığımız ziyaret ve e-ticaret metriklerini analiz ederek Ramazan döneminde farklılaşan ve kesişen trendleri dip toplam ve ürün kırılımları özelinde belirledik. Ölçümleme araçlarının bize sağladığı varsayılan metriklerden sıyrılarak modele uygun kendi Ramazan metriklerimizi oluşturduk. Ayrıca churn etkisini kırmak adına belirli günlük periyotlarda son ziyaret ve e-ticaret metriklerini gruplayarak First Party Data özelinde kullanıcı bazlı bir final tablosu oluşturduk. First Party Data havuzumuzla BigQuery'de yaklaşık 100 Ramazan metriğini barındıran tablomuzdan Vertex AI ve yapay zeka ile beraber Ramazan modelini kodladık. Modele ve hedefe uygun olarak oluşturduğumuz Ramazan siparişi metriğini seçerek bu dönemde sipariş verecekleri tahminleyen ve skorlayan bir model geliştirdik. Daha sonra bu grupları hiperparametre optimizasyonuyla ihtimallerine göre iki gruba ayırdık. Oluşturduğumuz kitleleri BigQuery içerisinden öncülüğünü yaptığımız bir servisle alışılmışın dışında Meta, TikTok ve Google'a otomasyonla aktardık. Ramazan sonunda yaptığımız analizlerle modellediğimiz kitlelerin alışveriş sıklıkları ve dönüşüm oranları tahminlenen skorlarla doğru orantılı olarak artış gösterdi. Tahminlediğimiz kullanıcıların %78'i bu dönemde sipariş verdi ve tüm gelirin %86'sını bu kullanıcılar oluşturdu. Bu sonuçlar modelin kalitesini ve etkisini de kanıtladı. 3 farklı mecrada 360 derece pazarlamaya uygun bir yaklaşımla elde ettiğimiz sonuçlarda ise Google'da 6 kampanya tipinde kitleleri değerlendirerek toplamda %84'lük dönüşüm oranı artışı yakaladık. Özellikle bütçenin büyük kısmını harcadığımız app kampanyalarında %91'e yakın ROAS artışı sağladık. Meta tarafında mevcut kullanıcıları hedeflediğimiz reklam grubuna göre Ramazan kitleleri %69 ROI artış ve %37 CPA düşüşü elde etti. TikTok'ta ise Ramazan kullanıcıları 2,5 kat yüksek dönüşüm oranı ve %91 yüksek sepet tutarı sağladı. Ramazan stratejilerimize yapay zeka, teknoloji ve içgörüleri entegre ederek daha iyi bir deneyimle beraber bütçemizi daha verimli yönettik. Bu projelerin başarıları gelecekteki çalışmalarımıza ilham kaynağı olacak.
LCW.com.